Beraber Sessiz Sakin Gürültülü Maceraların serisinden 1, 2, 3 ve 5. kitaplara bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Dikkat, icat çıkabilir. Yazarları Melih Tuğtal, Çağrı Cebeci, Genç Hayat Yayınları. Böyle ne olduğunu, kaç sayfa olduğunu falan hepsi burada yazıyor. Evet arkadaşlar, bu kitapta Sessiz Sakin adlı bir çocuk var. Bu çocuk tembelliği çok seviyor. Yani hiç kalkmak istemiyor. Ama bu çocuk icat yapmaya başlıyor. Böyle mesela perde asmadan tut baklava yoğurmasına kadar, yani baklava yoğurma makinesine kadar bir sürü icat yapıyor. Yaptığı icatları anlatıyor ve icatlarının sonucunda ne olduğunu ve ayrıca nasıl mucit olabileceğini anlatıyor burada. Çok komik. Arkadaşlar başlarda kahramanları tanıtıyorlar burada. Nereden çıktı bu kitap yahu? Hepsinde de böyle var. Ailesi ne oldu? Evet, acayip bir gazete arkadaşlar. Acayip bir gazetede Sessiz Sakin adlı arkadaşımız bu sefer bir kulüp seçmek zorunda kalıyor. Ve o da gazete yapmaya başlıyor. Okul gazetesine kabul ediyorlar. Kaç tane kulüp istemiş ama onlar ona uygun olmadığı için bu gazete kulübünü seçmiş. Bir sürü şeyler var burada. Etkinlikler ve daha neler neler. Bakın arkadaşlar, bu bir gazete haberi. İsterseniz okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ve Hazineyi Kim Sakladı adlı 5. kitabımız. 5. kitabımızda bir gezmeye gidiyorlar okulda. Böyle arkadaşı da var. Böyle minyatür. Son minyatür bir yere gidiyorlar. Sonra orada bir adam çıkıyor önlerine. Böyle adam, bakın ilk önce buraya gidiyorlar ama arkadaşlar adam ona hazine para, böyle para para diyor, böyle paradan bahsediyor. Diyor ki para çok önemli, para falan diyor. Sonunda o da bırakıyor ve diyor ki evet para önemli. Sonra o da ona bir harita veriyor ve o haritadan gerçek hazineyi buluyor arkadaşlar. Çok güzel bir kitap. Ve son kitabımız. Aa, bu da kim? Evet arkadaşlar, bu da Sessiz Sakin'in birbirinden güzel bir kitabı. Bu kitapta böyle hikaye yazıyor bu arkadaşımız. Mesela burada böyle şeyler var. TC kimlik no. 1, 2, 3, 4, 5.
Böyle oturuyor bir yere, bazenleri hikayeler yazıyor. Mesela birisi koşturuyor. Diyor ki bunun çocukları var. Çocukları çıkmak üzere. Eşi de işten çıkmak üzere. O da birkaç şey almış. Sonra komşusundan da yumurta istemiş ve menemen yapıp ailecek çok güzel bir şekilde yemişler diye hikayeler anlatıyor. Sonra birden bakıyor Ahmet adlı bir arkada birisi ne tanımadığı birisi olarak görüyor. Ama bu mahallemize taşınan yeni birisidir. Evet arkadaşlar, kitaplarımızın sonuna geldik. Evet, bu kitaplar çok güzel.
Çok güzel bu kitaplar.
Aynen. İşte kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.